İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, başarılı ve güzel oyuncu, güzelliğiyle göz alıcı kareler paylaşan İremhelvacioglundan muhteşem fotolar geldi. Ben de bu fotoları hemen kanalımda video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Zahmetimize değer yorum yazarak, abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.